Yazabilir mi arkadaşlar? Benle aynı fikirde olanlar çete seri şekilde yedi yazabilir mi arkadaşlar? İnanan kardeşlerime ihtiyacım var çünkü. Artık basıyorum arkadaşlar. Artık gerçekten bu kutuyu açıyoruz ve burada bitiyor arkadaşlar. Şu an yayınımda olan kardeşlerim çok şanslısınız. Gerçekten çok şanslısınız. Demek ki size nasipmiş kardeşim bu kutu. Demek ki size nasipmiş arkadaşlar bu kutu. Artık basıyorum. Artık kutuyu açıyorum arkadaşlar. Basıyorum. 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 Bas. Gözümü kapatacağım ya. Acayip heyecanlandım şu an ya. Şu an gerçekten acayip heyecanlandım. Gözümü kapatıp böyle basacağım arkadaşlar. Bir saniye bekleyin. Benle beraber gözünü kapatan arkadaşlar da çete seri şekilde dört yazsın arkadaşlar. Haydi arkadaşlar, bu arada ekran kaydı almayı da unutmayın. Kesinlikle bu anı çektikten sonra YouTube'a koyabilirsiniz arkadaşlar. Kesinlikle telif atmayacağım. Haberiniz olsun arkadaşlar. Artık basıyoruz. Kutuya artık basıyoruz arkadaşlar. Haydi. Artık kutuya basıyoruz arkadaşlar. Artık kutuya basıyoruz. Basıyorum. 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 Haydi. Ne çıkacak? Basıyorum. Emba. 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 Emba gelecek artık arkadaşlar. Artık Emba gelecek. Emba'yı çıkartıyoruz arkadaşlar. Artık Emba'yı çıkartıyoruz arkadaşlar. Haydi. Basıyorum. Basıyorum ve Emba'yı çıkartıyorum arkadaşlar. Basıyorum. Emba'yı çıkartıyorum arkadaşlar. Bastıktan sonra bir çıldıracağım ki arkadaşlar. Bir çıldıracağım ki. Videoyu alın arkadaşlar. Videoyu alın. Bastıktan sonra Emba çıktıktan sonra bir çıldıracağım ki videoyu alın arkadaşlar. O anı videoyu alın. Kesinlikle o anı videoyu alın. Haydi arkadaşlar. Kutuya basıyorum arkadaşlar. Gerçekten gidiyor bu sefer. Arkadaşlar şu an gerçekten acayip şanslısınız bu anı gören kardeşlerim. Ee, ekran kaydı almayı unutmayın kardeşlerim. Haydi. Basıyorum. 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 Basıyorum kutuya. Basıyorum. Haydi gözlerimi de kapattım arkadaşlar. Basıyorum. Basıyorum. Bas. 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 Arkadaşlar bastım dedikten iki saniye sonra basacağım. Haberiniz olsun. Ekran kaydını ona göre kapatmayın. Haydi arkadaşlar. Bas. Gidiyor kutu ya. Kutu gidiyor ya. Bas. Kutu gidiyor şu an.
Uf, acayip heyecanlandım ya. Acayip heyecanlandım ya. Kutu gidiyor artık arkadaşlar. Çünkü kutu gidiyor, ondan dolayı heyecanlandım arkadaşlar. Kutu artık gidiyor. Sadece heyecanım ondan dolayı arkadaşlar. Artık basıyorum. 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 Bas. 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 Gidiyor kutu. Acayip, gözlerimi kapatacağım. Dur, gözlerimi kapatacağım. Bas. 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 Arkadaşlar şu an mouse ekranda bir tuşa basıyoruz ve açılıyor. Arkadaşlar abone olup like atan kardeşlerim lütfen bir yazsın çete seri şekilde. Ben de basayım o arada. Haydi arkadaşlar. Bas. Bas. Gidiyor kutu ya. Kutu gidiyor ya. Acayip oldum. Acayip oldum arkadaşlar. Şu an acayip oldum. Kutu gidiyor çünkü. Şu an nasıl heyecanlandım var ya. Basacağım. Yanlışlıkla da olsa artık bilerek de olsa basacağım şu kutuya ya. Böyle olmuyor çünkü arkadaşlar. Artık yanlışlıkla da olsa bilerek de olsa basacağım. Arkadaşlar abone olup like atanlar da bir yazsın çete seri şekilde. Haydi arkadaşlar. Kendisine de emba çıkmasını isteyen kardeşlerim de yedi yazsın arkadaşlar. Embası olmayıp kendisine de çıkmasını isteyen kardeşlerim de yedi yazsın arkadaşlar. Haydi kutu açılıyor. Elim ağrıdı ya. Kutu artık açılıyor arkadaşlar. Basıyorum. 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 Bas. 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 Ve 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 bas. Ve ve gidiyor kutu. Ve basıyorum ve ve kutu gidiyor. Kutu gidiyor ve ve basıyorum ve arkadaşlar ve şu an kutu gidiyor. Kutu şu an gidiyor arkadaşlar. Basıyorum ve ve bas ve bas. Arkadaşlar kutu gidiyor. Acayip heyecanlandım. Şu an kutu gidiyor çünkü acayip heyecanlandım. Emba geliyor arkadaşlar. Ekran kayıtlarını alın. Abone olup like atanlar da bir yazsın arkadaşlar. Ve kutu gidiyor arkadaşlar. Kutu gidiyor. Şu an acayip heyecanlandım arkadaşlar. Şu an çünkü kutu gidiyor arkadaşlar. Basıyorum ve ve mouse ekranda arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mouse ekranda arkadaşlar. Basıyorum ve bas bas bastım.
Nefesim bitti lan. Basıyorum arkadaşlar. Basıyorum. Artık kutu gidiyor arkadaşlar. Yüklenin. Yüklenin chat'e arkadaşlar. Seri şekilde bir yazın kutuyu açalım. Bas yazın kutuyu açalım arkadaşlar. Chat'e seri şekilde yüklenin. Geri sayımı da başlatın arkadaşlar. Chat'e seri şekilde yüklenip geri sayımı da başlatın arkadaşlar. Haydi arkadaşlar. Acayip çıldırdım. Çünkü kutuyu açıyorum. Kutuyu artık açıyorum arkadaşlar. Acayip çıldırdım. Çünkü kutuyu açıyorum arkadaşlar. Kutu çünkü açılacak arkadaşlar. Chat'e seri şekilde bir ya da bas yazın arkadaşlar. Abone olup like atanlar bir yazsın, basmamı isteyenler bas yazsın arkadaşlar. Elim mouse'da artık son saniyeler. Haydi arkadaşlar artık son saniyeler. Bakın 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 son saniyeler arkadaşlar. Ve kutu açılıyor. Evet arkadaşlar. Ve kutu açılıyor şu an. Şu an kutu açılıyor arkadaşlar. Bu anı ölümsüzleştirelim. Şu an kutu açılıyor arkadaşlar. Basıyorum. Basıyorum. Bas. Bas. Kutu açılıyor arkadaşlar. Haydi kutu açılıyor arkadaşlar. Ve gidiyor arkadaşlar. Abone olup like atanlar bir yazsın arkadaşlar. Çete seri şekilde ben onları görüyorum kardeşim. Haydi arkadaşlar. Kutu artık gidiyor. Kutu artık gidiyor arkadaşlar. Kutu artık gidiyor ve basıyorum. Kutu artık gidiyor arkadaşlar. Basıyorum. Basıyorum. Bas. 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 Arkadaşlar bas. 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 Arkadaşlar ekran kaydı almayı unutmayın. Bas. Bas. Arkadaşlar kutu gidiyor. Acayip heyecanlandım. Gözlerimi kapatacağım. Ya olmayacak böyle, gözlerimi kapatacağım. Lan göremiyorum, şey yapamıyorum heyecandan. Bakamıyorum ya. Ekrana bakamıyorum arkadaşlar. Ekrana bakıp da basamıyorum heyecandan. Heyecandan ekrana bakamıyorum arkadaşlar. Haydi arkadaşlar. Ekrana heyecandan bakıp basamıyorum arkadaşlar. Şu an ekrana heyecandan bakıp basamıyorum arkadaşlar. Basıyorum. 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 Haydi. Basıyoruz arkadaşlar. Artık basıyoruz arkadaşlar. Haydi arkadaşlar kutuya basıyoruz arkadaşlar. Şu an kutuyu açıyoruz arkadaşlar. Haydi arkadaşlar. Abone olup like atanlar bir yazsın. Basmamı isteyenler bas yazsın arkadaşlar. Geri sayımı da başlatın. Haydi arkadaşlar. Ondan geri sayımı da başlatın arkadaşlar. Haydi çok hızlı şekilde geri sayımı da başlatın arkadaşlar. Şu kutuyu açalım. Haydi arkadaşlar şu kutuyu artık açalım. Geri sayımı da başlatın. Şu kutuyu artık açalım arkadaşlar. Geri sayımı da çok hızlı bir şekilde başlatın arkadaşlar. Haydi gözünüzü seveyim arkadaşlar. Abone olup like atanlar da bir yazsın arkadaşlar. Kutuyu artık açıyorum.
Kutuyu artık açıyorum arkadaşlar. Kutuyu artık açıyorum arkadaşlar. Kutuyu artık açıyorum arkadaşlar. Kutuyu artık açıyorum. Arkadaşlar mouse'a bastığım gibi kutu açılıyor arkadaşlar. Şu an mouse'a bastığım gibi kutu açılıyor arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar siyah ya da mavi bir renk söyleyin arkadaşlar. Bana seri şekilde bir renk yazın arkadaşlar. Çok seri şekilde bir renk yazın. Çok seri şekilde bir renk yazın. Haydi arkadaşlar çok seri şekilde siyah ya da mavi bir renk yazın. Tamam arkadaşlar, çok seri şekilde bir renk söyleyin arkadaşlar. Siyah ya da mavi. Tamam kardeşim, tamam, devam ediyoruz. Hiç sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, seri şekilde kutuyu açıyoruz arkadaşlar. Kutuyu seri şekilde açıyoruz kardeşim. Tamam, sizin söylediğiniz renkten gidiyorum. Kutuyu tamam arkadaşlar, sizin söylediğiniz renkten gidiyorum zaten. Kutuyu açıyorum arkadaşlar. Basıyorum. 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 Bas. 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 Bak gitti. Açıyorum. Açıyorum. Açıyorum kutuyu. Açıyorum. Aç. Arkadaşlar kutuyu artık açıyorum. Emba geliyor artık arkadaşlar. Gözünüzün önünde Emba açılıyor arkadaşlar. Açıyorum. Açıyorum. Aç. Aç. Açıyorum arkadaşlar. Şu an kutuyu açıyorum arkadaşlar. Açıyorum. Aç. Arkadaşlar açılıyor. Şu an açılıyor kutu. Kutu şu an açılıyor arkadaşlar. Aç. Aç. Açıyorum arkadaşlar. Haydi arkadaşlar. Son kez tahmindeki karakterlerinizi söyleyin arkadaşlar. Haydi bakayım. Spike Amba, Sandy Crow ve Byron arkadaşlar. Eksik olanları söyleyin. Şu kutuyu artık açalım arkadaşlar. Haydi tahminlerinizi söyleyin arkadaşlar. Seri şekilde tahminlerinizi söyleyin arkadaşlar. Artık şu kutuyu açalım. Arkadaşlar artık şu, şu kutuyu açalım. Spike Amba, Sandy Crow ve Byron eksik arkadaşlar. Artık şu kutuyu açalım arkadaşlar. Haydi tahminlerinizi söyleyin de şu kutuyu artık açalım arkadaşlar. Ben de çünkü sıkıldım. Açmak istiyorum. Haydi arkadaşlar, Emba'nın şerefine kutuyu açıyorum. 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 Aç.
Aç. Açıyorum. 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 Aç. Açıyorum. Ve ve artık son saniyeler arkadaşlar. Abone olup like atanlar bir yazsın kardeşlerim. Artık kutuyu açıyorum. Açıyorum. Kutu artık açılıyor arkadaşlar. Kutu artık açılıyor. Açılıyor. Kutu artık açılıyor arkadaşlar. Çok seri şekilde açıyoruz. Açıyoruz. Bakarsınız arkadaşlar. Bu arada Envan'ın çıkmayacağını düşünenler kesinlikle ayrılmasın. Onları bir kapat.